Merhabalar, burada saç ekimi merkezimizde e, saç ekimi işlemini gerçekleştirmekteyiz. Bir hastamıza şu anda saç ekimi yapmaktayız. Bu öncesinde hastayı e, hazırlıyoruz, uygunluğunu belirliyoruz. Yeterli kök, e, donör, verici, folikül alanı var mı, folikülleri var mı bunları belirliyoruz. Ekime uygun ise bunun hazırlanması, hastanın belirli testlerinin yapılarak, bulaşıcı hastalıklar ve karaciğer, hemogram, kanama testleri bunlar yapılarak vesaire testler yapılarak hastanın uygunluğu ilgili doktorlar tarafından, dahiliye ve göğüs ve kardiyoloji doktorları tarafından uygunluğu var ise ekim olayına geçiyoruz. Ekim olayında planlama yapıyoruz. Planlama, verici alanın belirlenmesi, işte e, alıcı alanın e, belirlenmesi, uygun şekilde çizimler yapılıyor. Sonrasında hastayı lokal anestezi veya sedasyon anestezisiyle işlemi hazırlıyoruz ve uygun bölgelerden öncelikle işte kök alma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Tek tek uygun tekniklerle bunu yerine getiriyoruz. Bu olayda safir kullanmaktayız. Uygun motorlar ve kaliteli motorlarla her kılı incitmeden, hasarlamadan alıp verici alana uygun şekilde, uygun kaplarda bekletiyoruz ve o, o süre içerisinde daha sonrasında kök alım işlemi bittikten sonra verici alanın hazırlanması, anestezisinin yapılması ve kanallarının açılması gerekmektedir. Ve bu kanallar, açılan kanallara da daha önceden aldığımız kıl foliküllerini uygun şekilde, uygun açılarda, hani fizyolojik ve doğaya, doğasına, yapısına uygun şekilde, açısına uygun şekilde yerleştirerek doğal, normal bir görünüm sağlamayı amaçlıyor ve hedefliyoruz ve bu konuda ciddi bir şekilde iyi bir sonuçlar almaktayız.